İngilizce öğrenmek için sadece kelime bilmek yetmiyor. Tabii ki de bazı gramer yapılarını bilmemiz mecbur. Şimdi gramer yapılarından en önemli olan konuyu küçücük özetlemek istiyorum. Bilmemiz gereken şu. İki tip cümle kalıbımız vardır. Bir, isim cümleleri, iki, fiil cümleleri. Şimdi bugün size ben isim cümleleriyle ilgili küçük bir anlatı yapacağım. Hazırsanız başlıyorum. İsim cümleleri yüklemi isim ya da isim soylu olan cümlelerdir. Aslında bunu daha önce unutamadığım bir hocam şöyle izah etmişti Türkçe için. İsim cümleleri tıpkı kadınlara benzer demişti. Dırdır ederler. Yani Türkçedeki karşılığı dırdır cümleleridir. Bunlar nasıl oluyor? Ben güzelimdir, Kayseri büyüktür gibi cümleler. Yani bu şu demek oluyor. Cümlenin içinde herhangi bir fiil yok. Yüklemi tamamen isim ve isim soylu bir kelimeden oluşuyor. Peki biz İngilizce'de bunları nasıl kuruyoruz? Tabii ki de to be verb'ler ile kuruyoruz. Bunlar neler? Am, is, are ya da was, were ile kuruyoruz. Şimdi bunların İngilizcelerini hemen kuralım. Ben güzelimdir. I am beautiful. Kayseri büyüktür. Kayseri is big. Bunların geçmiş versiyonlarından bahsetmek istiyorsam da was were ile kuruyorum. Örneğin ben uzundum. I was tall. O şişmandı. She was fat. Bu şekilde basit cümleler söyledim. Öznem benim bize öğretilen hep şudur. You, we, they, he, she ve it. Özne sadece bir şahıs olmak zorunda değildir arkadaşlar. Özne her şey olabilir. Ders çalışmak güzeldir. Burada ders çalışmak bir özne olarak kullanabiliyoruz. Müzik dinlemek. Müzik dinlemek eğlencelidir. Bunları biz özne olarak kullanabiliyoruz. Peki özne olarak kullanınca biraz önce bahsettiğim isim cümlelerinde buraya öznenin yanına am, is, are artı bir isim ya da isim soylu kelime getiriyorum. Cümlemi oluşturuyorum. Müzik dinlemek. Listening to music. Müzik dinlemek güzeldir. Is good. Koşmak favori aktivitemdir. Running is activity. Yemek yapmak zordur. Cooking is difficult. Yani burada örneklerde gördüğünüz gibi aslında cümle kurmak zor değil. Sadece doğru kalıbı nasıl kullanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bir dahaki derste fiil cümlelerinden bahsedeceğim. Görüşmek üzere.